Biz yenilmeyiz diyemem sana. Bu yolda mağlubiyet de var. Ben sana kan, ter, gözyaşı yok diyemem. Üzülmek de var, acı çekmek de, isyan etmek de. Bu yolda engeller yok, çukurlar yok diyemem. Tatsız sürprizler, zorlu virajlar, dik yokuşlar. Biz yenilmeyiz diyemem. Ama bir tek şeyin sözünü veririm. Pes etmeyeceğimizin sözünü. Çünkü biz bitti demeden bitmez. Sen yanımda ol Türkiye. Hiçbir şey zorumuza gitmez. Petlas, Türkiye'min lastiği.